Evet sevgili embriyoloğumuz Hülya Hanım'layız tekrardan. Şimdi bakın e, bazen çok iyi kalite embriyolar elde edilebilir, değil mi? Çok muhteşem. Yani biz de koyuyoruz bunu. Diyoruz ki çok kaliteli, çok güzel bölünmüş, fragmentasyonu az, değil mi? Ama her beşinci güne giden acaba bebek adayı gerçekten sağlıklı mı? Peki ne yapıyoruz böyle durumlarda? Diyelim hastanın tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı var. iki veya üç kere tüp bebek başarısızlığı geçirdi. Ne önerirsin?
P G D öneririz bu şekilde. Ee, ama tabii her hasta dediğiniz gibi önerilmiyor. Tekrarlayan düşük başarısızlıklarında, e, daha sonra tüp bebek başarısızlıklarında sürekli düşük oluyorsa ya da embriyo sürekli kötü kalite gelişiyorsa bunun sebebini bulmak için bir genetik analize gönderiyoruz.
Evet.
Embriyolardan üçüncü gün ya da beşinci gün tercihe göre yine embriyo sayısına bağlı olarak da biyopsi alıyoruz.
Evet.
Bu biyopsi, e, genetik laboratuvarına gönderiliyor. Onlar da bir şekilde analizini, genetik analizini çıkartıyor. Eğer ki embriyolarımızda herhangi bir şekilde anomalilik tespit edilmezse transfere uygun embriyo direkt genetik olaraktan seçilmiş oluyor ve transfer ediliyor.
Evet.
Doğru embriyo bulunmuş oluyor.
Yani sağlıklı embriyoyu transfer ediyoruz demek istiyorum.
Hı hı.
Aslında tüp bebek bir süreç. Ve tüp bebekteki bu süreçte, e, hani hem embriyo iyi olacak hem rahim iyi olacak. Yani basit bir aşama değil tüp bebek. Yani en iyisini bulduk. kırk altı kromozom normal. E, transfer ettik ama tutmadı.
Bir saniye.
E, bu tarz durumlarda da hani karşılaşabiliyoruz. Her şey bir arada olmak zorunda değil mi Hülya?
Tabii, aynen. Bazen de şunu da belirteyim. Ailede özellikle genetiksel anlamda problem varsa o zaman o hastalara örneğin Down sendromu var.
Evet.
Her şekilde P G D yapılması gerekiyor.
Evet.
O durumda P G D sürekli yapıyoruz.
Mesela iki kere Down sendromu öyküsü geçirdi.
İki. Hı hı.
Direkt başlarken öneriyoruz.
Tabii ki aynen en başta öyle yapılıyor.
Ama tabii bunların hepsi mesela üçüncü gün biyopsileri, beşinci gün biyopsileri, bunların hepsi çok çok farklı olaylar ee, diyorum. Ve şimdi üçüncü gün biyopsi ve beşinci gün biyopsi arasındaki farkları anlatmak için diğer videodayız.